Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Ancak farklı bir eklentiyle. Aslında farklı iki eklentinin birleşmiş haliyle de desek daha doğru olur. Bu son zamanlarda daha da popülaritesi artan korku modlarını bilirsiniz. Bunlarla One Block Skyblock serisini birleştirdik. Yani One Block Skyblock'u da diğer YouTuber'lardan veya direkt mod paketlerinden falan görmüştürsünüz. Hemen deneyelim. <clears throat> Bakın altımızdaki bloğu kazıyoruz. Hop yine başka bir blok geliyor. Bu şekilde adayı falan geliştiriyoruz. Hep bunu kazıyoruz. Böyle farklı bloklar geliyor. Toprak geliyor mesela. Birazdan odun... Ha, bakın hep böyle değişiyor gelen blok. Bu sayede ihtiyaçlarımızı karşılayabiliyoruz. Ancak dediğim gibi bu normal bir mod değil. Zorluğu çok daha zor çünkü ekstradan korku e, modları da var. Bu bizim işimizi cidden çok zorlaştıracak. Bir de bu kitap ne diye sorarsanız bu da eklenilen modların bir tane ürünü diyebilirim. Ne oluyor? Ne oluyor? Sesleri duyuyor musunuz? Ne oluyor? Etrafın boşluk. Nereye gelebilirsin canavar? İşte bir tane hayvan modu var. O moddaki hayvanları falan gösteriyor işte. Yani önemli bir eşya değil. O yüzden atıyorum. Zaten bu hayvanları deneyimleriz yakın bir zamanda. Neyse ilk şura odunları falan kıralım. Bu arada farklı farklı şeyler var. Ee, ha, fidan çok güzel. Tohum, tarla yaparız. Farklı farklı aşamalar var. Mesela şu an düz e, aşamadayız. Böyle mesela daha sonradan mağara aşamasına geçecek. Mağarada çıkan bloklar çıkacak. Bak, <laughs> mağaradan çıkan bloklar çıkacak. İşte end aşamasına falan geçer. Nether aşamasına geçer. Bu <clears throat> aşamalarda işte <laughs> konuşamıyorum. Heyecandan konuşamıyorum. Çok uzun zamandır video çekmedim de. E, işte end aşamasında end'e özel bloklar ve yaratıklar gelir. Mağara aşamasında mağaralarda çıkan moblar, bloklar falan gelir. Nether'da da aynı şekilde. Neyse biz şimdi adayı büyütelim. Zaten Skyblock'un asıl amacı adayı büyütüp kendimize bir yer oluşturmak. Ne oluyor? Ne oluyor? Korkutuyor beni ya mod. Bu arada bu moddaki yaratıklara falan hiç bakmadım. O yüzden neler çıkacağını da merak ediyorum şahsen. Bu arada bu vücut modu bir garipmiş. <laughs> Pek alışkın olduğum şekilde değil. Birazcık yer kaplıyor doğrusu. Neyse. Ama güzel de duruyor şimdi. Bu ne? Ah, korkunç bir şey sandım. Bir de bu ne? Bunu ben de bilmiyorum. Belki akıl sağlığı gibi bir şeydir. Bir de güzel bir domuz geldi.
Neden sağa baktıktan sonra tekrar ona baktığımız bana bakıyor. Neyse gitsin bu. Çok şüpheli bir mob. Kan mı lan? Galiba domuzun kanı yani inşallah domuzun kanıdır. Bir şeyler diyordu bak. You can yani başka dimension ne demekti ya? Gerçek, farklı gerçeklikler mi? You can even enter other dimensions diyor. Dimension gerçeklik gibi bir anlama geliyordu sanki. Like Nether and End. Ah bakın tam size söylediğim örnek. İşte End ve Nether gibi farklı e, boyutlar. Evet boyutlar. Farklı boyutlara da geçiş yapacaksın falan diyor işte. Bu meşeleri alalım. Birazcık alan oluşturduktan sonra da ekeriz. Sandıkları da alıyorum. Boşuna tahta... Ne oluyor ya? Şimdilik alan yok diye herhalde korkunç moblar doğmuyor. Daha sonradan bu alanı büyüttüğümüzde büyük ihtimal çok fazla doğacak ve biz de çok zor çekeceğiz ama eğlenceli kısmı da bu zaten. Bir, bir tane daha toprak çıksın tam şuraya ağaç ekeyim ya. O da bari bir K. Evet tam istediğim gibi toprak. Toprak az çıkıyor ya. Hop şuraya ekeyim. Tahtayla büyütmek istemiyorum. Tahta... Az kalsın düşüyordum. Tahtayla daha çok ev yapmak daha iyi olur. Şu iki yana yapalım. Dur bir saniye. Bizde bu kadar tahta varken neden crafting table yapmıyoruz ki? Konuşurken çok dalmışım, aklımdan çıkmış. Şimdi yapılabilenlerden. Bu arada bu yüz gün serisi yap olacaktı başta. Öyle düşünmüş. Neden atacaktım lan? Biraz kalsın tohumu atıyorum. Normal Minecraft alışan işte. Normalde yüz gün serisi yapacaktım. Ama sonra şöyle düşündüm. yüz günde maksimum ne yapabilirim ki? Ben zaten çok fazla öleceğimi düşünüyorum. Bu yüzden yüz günde sürekli ölerek bir şeyler yapmayı çabalamaktansa bölüm bölüm e, gidelim. İşte One Block Skyblock korku modlarıyla'nın ikinci bölümü, üçüncü bölümü falan diye. O düştü mü? Düştü galiba. Gene korktum ya. İşte üçüncü bö- bak gene düştü. E, place block. Ha, buradaki blok sonsuzdur gibi bir şey diyor işte. Neyse hep bir şey. Oh çok iyi su. Bu arada ben şey e, <laughs> sınırsız taş kaynağını pek yapmayı bilmiyorum. Neyse. Dediğim gibi bölüm bölüm olursa çok daha iyi olur bence. Yani yüz gün serisi yapmaktansa. Bu arada bu tek blok ama korku modlarıyla serisini Türkiye'de yapan henüz görmedim.
Ne oluyor? Bir gift, bir hediye. Altan. O meşale severim. Bu içeriği Türkiye'de yapan başka bir kanal ha güncelleniyor. Başka bir kanal görmedim. Eğer ilk biz yapmış olursak cidden bence güzel bir şey olur. Yani Türkiye'ye bu içeriği ilk getiren olmak hoş olur ama büyük ihtimal başka biri yapmıştır. Mesela şimdi yeni bir aşamaya geçtik. You uh, Pace birinci bölüm Plains. Bitkiler diyor. E, yeterli. Heh. İşte yeterli çiçek ve ağaç yetiştirebilirsin. Bu son yaşam zamanı öyle bir şeyler diyor. <laughs> Maalesef çeviriyi çok iyi yapamadım. Taş gelmediği için kazmayı birazcık erken yapmışım. En iyisi ben kürek yapayım. Bu arada bu korku modlarından pek bildiğim yok. Yoksa mesela şu bumerangın falan işlevini biliyorum. Atıyorsunuz geri dönüyor. Bu <laughs> aslında bumerangın işlevini herkes bilir de demek istediğim bu modpack'teki bazı modları oynadım daha önceden. Güzel. Ne oldu? Ne oluyor? Ee, korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok korkmaya başladım. Ee, bu modpack'teki çoğu modu biliyorum. Sadece korku modlarına çok hakim değilim. Pek oynamadım. Ay, <laughs> eğilemiyorum bile. Ellerim titriyor azıcık. Çünkü hem uzun zamandan sonra video çektiğim için mutlu ve heyecanlıyım. Hem de sonuçta korku modu ve akşam oluyor. O yüzden dikkatli olmalıyız. Şu çok küçük bir ev dur. Onun yerine ben şuraya bence bir su koyayım. Tamam mı? Su koyayım. Eğer bir canavar gelip bizi buradan atarsa direkt suya atlarız. Sonra yüzerek de geri çıkarız. Mantıklı. Burada şunu koyayım. Büyük ihtimal çok yakın olduğu için büyümeyecek. Şuraya koysam evet bu sefer. Aa çok güzel yağmur da yağıyor.
Hey.
Ananı satayım. Abi. O, o ses. Ah. Hayır çok. Çok kötüyüm, çok kötüyüm, çok kötüyüm şu anda. O çok o neydi öyle? O neydi öyle? Böyle ba diye bir ses geldi. O neydi öyle? O neydi öyle? Elim ayağım kesildi. O ses hiç beklemiyordum. Hiç hiç beklemiyordum. Ben kesinlikle sesleri kısacağım çok fazla. Size ne kadar geliyor bilmiyorum ama bana çok yüksek geldi ve gerçek hayattan geldi sandım. O yüzden çok daha fazla korktum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Elim ayağım kesildi.
Hayır ya, ben neden böyle bir içerik yapıyorum? Daha sonra bu videoyu büyük ihtimal YouTube'a attığımda kendime çok güleceğim ama şu an pek gülebilecek bir durumda değilim. Akşam olduğunda bir şeyler olacağını biliyordum ama baslı bir şekilde öyle bir ses duyacağım benim merak beklemiyordum. Konuşamıyorum, dilim dönmüyor. Ben müziği çok ke- <laughs> konuşamıyorum, ciddiyim, konuşamıyorum. Bana bir şeyler oldu. Bu arada bir yandan W A S D'yi kontrol ederken bir yandan da diğer parmağım E S C'de yüksek bir ses duyarsam direkt Minecraft'ı ani refleks olarak kapatabilirim ve ben ufak bir ev yapmak istiyorum çünkü şu an çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Bir blokluk bir ev yapacağım. Tamamdır. Bak buradan da böyle kırabiliriz. Kırmaya devam edebiliriz. Dışarı bakmaya çok korkuyorum. Eğer bir yaratık gelirse bizi saniyede burada öldürür. Onu da biliyorum. Ancak yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Bu ne? Belo ha, gift şeysi. Evet, yapacak hiçbir şey yok değil mi? Bu ikisi gift galiba. Yok, plains chest. Bunlar burada kalsın. Şöyle tatlı bir çiçeğimiz de olsun. En azından bir o gerginliği yatıştırsın diyeceğim de pek sanmıyorum yatıştırabileceğimi. Umarım bu sefer sesler çok kısık olmamıştır. Az önceki gibi baslı bir bağırış duymaktan korktuğum için kıstım ama umarım sıkıntı oluşturmuyordur. Aa, kil. Ve bu neden ilk sırada? Ha, şöyle olursa daha güzel olur. Aa, çok korktum, canavar geldi sandım. Domuzcuk, sen benim yeni arkadaşımsın. Az önce bir senin gibi bir tanesini aşağı attım. Lütfen beni cezalandırma. Bir de videonun gidişatını falan kontrol ettim. Videoda e, o duyduğum ses o kadar yüksek bir şekilde çıkmamış. Ancak ben inanılmaz baslı şekilde e, duydum. O yüzden tepkim size abartılı gelmiş olabilir. Çünkü videoda o kadar çıkmamış. Bana çok yüksek sesi gelmişti ama. O yüzden bayağı bir burası kapalıydı yalnız. Yalnız burası kapalıydı domuzcuk. Sen mi açtın? Sen mi açtın oğlum? Ne olur sen, ben açtım de. Şimdi çünkü şu an çok korkuyorum. Ne olur ben açtım de. Bir şey, biz bence çoğu eşyayı sandığa koyalım. Çünkü birazdan bir canavar gelip bizi öldürürse, boşluğa falan atarsa bu, bu bloklara, bu malzemelere falan ihtiyacımız olur.
Tamam, bunların hepsi kalsın. Bir tek bu envanterimdekiler kalsın. Bak bu şeyler, blokları falan da burada. Ah, su. Neden su akıyor diyecektim. Dedim bir canavarın salyası falan mı damlıyor buraya falan diyecektim. Yağmur yağdı. Gene aynı ses. Az önce kor- beni korkutan sesin aynısı gene geldi. Abi sen, sen yukarı bakacağım. Yok, bir şey göremiyorum. Zaten alan küçük de. Şu ufak bir yer açsam. Abi etraf kırılmıyor var. Sen yine kardeş, etrafta sandığından çok daha farklı şeyler dönüyor. Ne zaman bu arada sabah olacak? Şu an çok stres olmaya başladım. Alan küçük olduğu için henüz yaratıklar gelmiyor ama e, emin olabilirsiniz ki biz adayı büyüttüğümüzde canavarların doğması için yerler açılacağı için asıl heyecan o zaman başlayacak. Çünkü bir sürü yaratık doğacak, işte bize saldıracak, biz kaçacağız. Belki biz onlara saldırırız, onlar bizden kaçar. Çünkü daha yüksek sesli geldi bu sefer. Veya artık ben kafayı yedim. Ah, abi o sesten sonra galiba tavanın kuruluyor. Dışarıya bakacağım. Ben canavar gelemez çünkü burası boşluk ama gene de kapatmak istiyorum. Abi alan, gene birinizi öldüreceğim bu arada. İnek daha sonra tekrar gelir. Şu an sadece bu alanı doğru kullanmak istiyorum. Bu arada umarım bu içerik tutar. Birazcık fazla korkaklık ediyorum. Farkındayım ama arkadaşlar lütfen e, beni anlayın. Çok korkuyorum. Ciddiyim, çok korkuyorum. Hani ve korkudan şu an dışarı bile bakamıyorum ya. Abi tam tavuk geldi diye geri çekildikten sonra bir şey... Abi ne oluyor? Bence yavaştan dışarı çıkmalıyım artık. Çıkma zamanı geldi sanki. Evet, sabah olmuş.
Birazcık şu altta takılacağım. Çünkü korkuyorum. Bir baktım etrafa bir şeyler var mı diye. Neyse. O zaman bu videoyu yavaştan bitirelim arkadaşlar. Bu videoyu yavaştan bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.